Herkese merhaba. Bugün sizlere intro yarışmasının sonuçlarını açıklıyorum. Öncelikle harika introlar vardı. Hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Ee, maalesef aralarından bir tane seçmek zorunda olduğum için siz, e, üç tane seçtim. Yani birinci, ikinci ve üçüncü olarak. Birincinin ödülleri e, bir videosuna yorum gelecek. İki abone. Ayrıyetten e, bir de <clears throat> ayrıyetten de iki abone dışında e, bir videosuna da like gelecek. İkincinin ödüllerine baktığımız zaman e, bir videosuna like, bir abone ve ayrıyetten de bir videosuna e, yorum gelecek. Üçüncüye geldiğimizde ise onun da emeği var. Sadece bir abone gelecek ona da. Umarım e, seversiniz introları. Lütfen iyi, e, iyi seyirler diliyorum. Hepinizinkine bayıldım. Şimdi, şimdi izliyoruz.
Так дать посчитать потери, суммы нули погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени, заливаю лик, поцелуй на шее. Эй, как там, правый назад.
チェリーチェリーチェリーボンボンチェリーチェリーチェリーボンボン。
Si saco las uñas te puedo arañar. Cat, kiri, cat, cat, kiri, cat, cat. Corta las cámaras, córtala ya. Cat, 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 cat. A medio camino entre King y Queen.
Honey, I'm a big
Fole, jetën time, vetëm ty t'kam, habibi. Come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Ooh.
Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la.
Öncelikle gerçekten herkesinkine bayıldım. Ama maalesef bir tane seçmek zorunda olduğum için e, birinci, ikinci ve üçüncü olarak yapmak istedim. E, gerçekten herkesinki bayağı emek verilmiş bir e, proje olmuştu. Çok beğendim. Ama merak etmeyin, daha ayrı ayrı şeyler de yapacağım. Örneğin edit yarışması ya da e, logo yarışması. Sağ üstte gördüğünüz gibi onun gibi koyacağım. Daha birçok yarışma olacağı için e, üzülmenize gerek yok. Gerçekten katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, soracaksınız birinci, ikinci, üçüncü kim diye.
Bunun için arkadaşlar sizden sadece bir şey rica ediyorum. Ee, katılan herkes abone olabilir mi? No, lütfen. Yani hani beş yüz abone olmak istiyorum ya, o yüzden. O doğum günüm az kaldı. Yani iki ay kaldı. O yüzden e, bence yapabiliriz bunu. beş yüz
Come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Ooh. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la.
Honey, I'm a big
Fale jetën time, vetëm ty t'kam, habibi.
Merak etmeyin, herkes kazanabilir. Ee, öbür yarışmalarda kazanırsınız. Kesinlikle üzülmeyin, yoksa ben de üzülürüm. Ayrıca e, birinci, ikinci, üçüncü harikaydı. Çok teşekkür ediyorum. E, geri kalan dediğim gibi üzülmesin. E, birinciyi tebrik ediyorum. Gerçekten harika bir intro sahibi olmuştu. E, umarım güzel e, bir yerlere e, introsunu hemen, pardon ödülünü hemen verebilir. Bir de dediğim gibi üzülmemenize, üzülmenize gerek yok. Ayrıca abone olursanız gerçekten çok sevinirim. beş yüz olursak acayip mutlu olurum. Benim için en büyük doğum günü hediyesi bu olur. Hoşçakalın.